Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bu sefer oldukça hızlı, böyle jet hızıyla karşımıza düşen bir Neden Tutmadı bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu kadar hızlı Neden Tutmadı bölümlerimiz Retroville tarihinde mevcut. Örneğin Terminator Dark Fate gibi. Şimdi bugün bakınca, bugünün perspektifinden değerlendirince Terminator Dark Fate'in hem hızlıdan yaptığımız incelemesi hem de sonrasında yaptığımız Neden Tutmadı bölümünün biraz böyle duygusal sebeplerle yanlış noktaları değindiğini, bugünün perspektifinde pek de doğru değerlendirilemediğini, pek de doğru notalara basamadığımızı kabul etmek lazım. Ama geçmişimizden ders alıyor muyuz diye soracak olursanız tabii ki hayır. Çünkü benzer heyecana, benzer yükselme durumuna Furiosa'da da kapılmıştım ve Mad Max Saga öyküsü olarak Furiosa'da hızlı bir şekilde neden tutmadı halayının başına geçti ve yine Retroville tarihinin en güncel tutmayanlar. Benim için güzel tarafı, kanal içinde güzel tarafı şu ki bu vesileyle Mad Max tarihine şöyle bir dalıp çıkacağımız, yani çok da böyle girintili çıkıntılı bir şey olmayacak ama en azından Mad Max'i anacağımız bir bölüm hazırlama fırsatı sunmuş olmasıydı. Şimdi konuya girmeden önce şöyle bir soru geliyor aklımıza. Belli bir popülariteye erişmiş serilere sahip, dünya çapında deli gibi hayranları olan yapılar ortaya koymuş olan yönetmenler bu inşaları neden bir şekilde yıkma yoluna gidiyorlar ya da bunu gerçekten bilinçli mi yapıyorlar? Bunu nerede gördük en son? Matrix Resurrections'da gördük. Bütün bir Matrix dünyasının, bütün bir Matrix kültünün aslında dalgasını geçen, onunla billurunu geçen bir yapı ortaya koydular. İlk başta bunu şöyle düşündük. Zaten bu yapının üzerine bir şey daha ekleyemeyecek olmanın getirdiği bir sıkıntı mı var acaba burada? Ne yaparsak yapalım o ilk Matrix üçlemesinin yakalayacağı o başarıyı, özellikle de ilk filmin yakalayacağı başarıyı. Çünkü Matrix üçlemesinin o tamamlayıcı iki filmi herkes de aynı karşılıkları bulmadı. Özellikle de Matrix Revolutions izleyiciyi aslında belli açılardan ikiye böldü ama sonrasında o saga alemine getirilmesi gereken son açısından hani kabul edildi, böyle artık yani mırın kırın edilmeden o üçlemeyi bir aile olarak kabul etmeye başladık. Fakat Resurrections, son Matrix filmi, Matrix'in hayatımıza sokmuş olduğu hemen hemen bütün niş durumların tamamına bir tepki koyuyordu aslında. Bu açıdan bakınca ben yine o dönemde Matrix'i çok da anormal eleştirmemiştim. Herhalde beklentisizlikten kaynaklı bir rahatlık vardı orada ama izleyici bu parodi durumundan hiçbir şekilde hoşlanmadığı gibi yine ana karakterin tamamen pasifize edildiği ve aslında yani iyi bir kız olursanız siz de bir gün Neo olabilirsinize durumun getirildiği, yine SJW videolarında bahsettiğimiz, artık tekrarlamak durumunda kalmak istemediğim kolaycılık vardı. Yani Matrix bu şekilde kendi tabiatına aykırı olan bir yapım ortaya koydu. Okey. Ama George Miller'ın aynı şeyi yaptığını söyleyebilir miyiz Mad Max'le? Burası birazcık tartışmalı. Çünkü bakıldığında evet, yine işte izleyiciyi ikiye bölen, karizması konusunda izleyicinin hani bir kısmının gerçekten de wow, oh, yaptığı bir Anya Taylor Joy var ortada. Diğer tarafta da neredeyse bütün SJW filmlerinde yancı karakteri oynamaya yemin etmiş ve bu yüzden de bence potansiyelini artık neredeyse eritmiş olan, çünkü Chris Hemsworth'a baktığımızda biz onu sadece işte yakışıklı bir aksiyon yıldızı, artık aksiyon yıldızlığına kayan bir yakışıklı yıldız olarak düşünmüyorduk. Aslında Chris Hemsworth'un Robert Redford'dan beri süre gelen, işte Robert Redford'dan Brad Pitt'e, Brad Pitt'ten de belki bir şekilde Chris Hemsworth'e geçer diye düşündüğümüz o ekol taşımacılığı açısından önemli bir misyonu olduğunu düşünüyorduk Hollywood sineması adına. Fakat Chris Hemsworth daha çok SJW filmlerinde yancı karakter olarak karşımıza çıktı. Burada da öyle bir pozisyon mu var sorusu sordurdu aslında izleyiciye. Dolayısıyla projenin çerçevesine bakıldığında izleyiciyi cezbetmeyecek ama ismiyle müsamaha izleyiciden bir şekilde karşılık bulma ihtimali olan bir yapım var ortada. Fakat George Miller bu yapımı zaten sonrasında kurgulamıyor. George Miller bu yapımı ilk başta Fury Road'la birlikte hayatımıza sokmak için planlamış durumda. Şimdi oradaki yol haritasına geçmeden önce tabii ki ufak bir Mad Max yolculuğu yapalım geçmişe doğru. Şimdi zaten kariyerinin erken döneminde 1979 tarihli Mad Max ile birlikte ivmeyi yakalamış. Belki de kariyerini tamamen Mad Max'e borçlu olan bir yönetmen var karşımızda. Bu sebeple sadece George Miller için değil, aslında Avustralya için de hani bizim Star Wars'umuz Mad Max'tir diyebilecekleri bir yapım koymuş ortaya. Bu açıdan hem 70'li yılların sonuna doğru post apokaliptik filmlerin çehresinin değişmesine öncülük eden bir filme imza atmış. Diğer taraftan da bu filmin potansiyelini daha sonraki yıllarda kullanılabilecek şekilde son derece oyuncaklı, görsel anlamda cezbedici, tıpkı Peter Jackson gibi tamamen yaşadığı ekosistemin, yaşadığı çevrenin koşullarına uygun bir yapım ortaya koymanın gururunu yaşıyordu büyük ihtimalle George Miller ve Mad Max her ne kadar ilk piyasaya çıktığı zaman özellikle post apokaliptik bilim kurgu hayranlarının böyle ağızlarında salyalar akıtmamış olsa da ufak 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 bir kült filme dönüşmeye başladı. Yani George Miller'ın en büyük avantajı buradaki ivmeyi hızlı bir şekilde Mad Max 2 The Road Warrior'la birlikte çıtasını arşa çıkaracak bir konuma getirmesi oldu. Ki şöyle de bir durum vardır. Hem Türkiye'deki sinema ambargosu sebebiyle hem de işte o dönemler ilk Mad Max filminin çok fazla popüler olmaması sebebiyle Türkiye'de ilk film gösterilmemiştir. Daha sonraki yıllarda Mad Max 2 Savaşçı ismiyle bizde vizyona girer ve o kadar hızlı karşılık bulur ki izleyiciden. Dağıtımcılar hemen hızlı bir şekilde ilk filmi de vizyona sokarlar. Yani Türkiye'de aslında Mad Max 2 ilk Mad Max filminden önce deneyimlenmiştir. Fakat bu sadece Türkiye özelinde geçerli değil. Yani pek çok insan Mad Max 2 The Road Warrior'la birlikte ilk filmin potansiyelini keşfetmiş oldular. Ve Mad Max serisi, bu saga Bu şekilde yükselmeyi başladı. Çünkü ilk filmde aslında tam böyle o acımasız koşullara sahip post apokaliptik dünyayı görmüyorduk. İlk filmde evet bir şeyler çığırından çıkmış ama tam olarak çürümemiş. Daha dünya çürümeye başlıyor. O Wasteland tasvirinin tamamen ikinci filmle birlikte rayına oturtmaya başladı George Miller ve artık işler şaka olmaktan çıktı ve sinema tarihine de muhteşem bir seriyi armağan edeceğinin sinyallerini verdi. Her ne kadar Mad Max 3 Beyond Thunderdome hani 3. filmlerin o makus talihini yaşamış olsa bile ki zamanında çok ağır eleştiriler aldı. Çok fazla tukaka edildi. Serinin yüz karası ilan edildi. Fakat her ne olursa olsun bugün baktığımızda, bugünden değerlendirdiğimizde aslında yine fazlasıyla hakkının yendiğini düşündüğümüz bir yapım olarak adını tarihe kazımış oldu. Tabii filmin bu kadar beğenilmeme sebebi, filmin biraz da diğer iki Mad Max filminden ayrı bir yere konumlandırılma sebebi ise George Miller'ın yönetmen koltuğunu George Ogilvie ile paylaşmasıydı. Burada George Miller'ın tam bir kontrolü yoktu. Çünkü aslında Miller'ın bu seriyle birlikte anılmaktan da birazcık sıkıldığı ve farklı tandansta filmlerle adını duyurmak istediği bir dönemde. Yani bir nevi aslında burada George Miller memur yönetmenlik pozisyonunda olduğu için ilk iki filmin ruhunu üçüncü filme yansıtma konusunda bir istikrarı yoktu. Diğer taraftan işte Ogilvie hani biraz daha böyle televizyon dünyasına hitap eden ve dönemin klişeleriyle ölü yapımların yönetmeni olduğu için hani ne bileyim işte Kevin Costner'ın Robin Hood'u gibi, Postman gibi hani ikinci filmdeki o aşırılıkları, ikinci filmdeki o görsel anlamda izleyiciyi şoka uğratacak bütün notaları listesinden çıkararak kendine has bir enstrümantal tercihlerle bu filmi hayata geçirmeye çalıştı. Dolayısıyla ikinci filmin yakaladığı o ivmeden sonra ne yazık ki bir irtifa düşüşü yaşandı seride. Sonrasında zaten George Miller bildiğiniz gibi böyle filmografisinde sürekli yeni yapımlar sıkıştırma derdinde olan bir yönetmen değil. Yani memur yönetmen kafasında çalışmayı kabul eden bir yönetmen değil. Dolayısıyla türler arası gezinmeyi kendisine hedef belleyen ve bu konuda da başarılı yapımlar ortaya koyma konusunda da çekincesi olmayan bir abimizdi. O dönemlerde bizim televizyonlarımızda da sık sık gösterilen Lorenzo'nun Yağı adlı filmle birlikte dram türüne kayan, oraya biraz daha direksiyonu kıran yapımlarda da ne kadar başarılı olacağını gösterdi. Fakat 90'lı yıllar George Miller için genel anlamıyla pek de üretken geçti diyemeyiz. 2000'li yıllara geldiğimizde ise animasyon alanında özellikle de Avustralya'nın sıcağına inat buz gibi bir animasyonla karşımıza çıktı. Happy Feet'le karşımıza çıktı. İlginçtir ki o dönemlerde animasyon filmlerinin büyük bir kısmının işte bu biraz daha yetişkinlere yönelik hebele höbele diye pazarlandığı bir dönemde ekosistem adına önemli kaygılar barındıran bir animasyonla karşımıza çıkmış olmasına rağmen fazla didaktik olduğu için bu sefer de eleştirildi. Yani sinema salonuna giden çocuklar için bu kadar ağır bir didaktizmin altında ezilmek son derece mümkün diyerek buradan çakıldı bir de George Miller'a. Fakat buna rağmen ikinci filmi de hayata geçirdi ki ne yazık ki ilk filmin gölgesinde kalan, hem gişede hem de yönetmen nazarında çok da aradığını bulamayan bir yapımdı. Dolayısıyla bu hüsrandan sonra da George Miller bildiği sulara yeniden dalma kararı aldı Fury Road'la birlikte. Aslında George Miller için bambaşka bir çağın başlangıcı olarak gösterilebilir. Çünkü ilk başta bu filmi sevip sevmeme, Bu filmi bağırlara basma konusunda ikilemde kaldı izleyici. Çünkü daha önceki Mad Max filmlerine göre daha ekonomik bir anlatımla, daha yüklü bir aksiyonla izleyiciyi tokat manyağı yapan bir film vardı. Bu yüzden belki de film çıkışında izleyici ne düşüneceğini şaşırmış olarak salondan ayrılmış olabilir. Yani benim açımdan en azından durum tam olarak böyleydi. 2015 tarihli Mad Max Fury Road, George Miller'ın gayet de rötara takılmış olan hakkının gerçek anlamda teslim edildiği bir yapım oldu ki aslında Fury Road da bir neden tutmadı konusu olabilmenin eşiğinden döndü. Sırf George Miller'la Warner Bros. Arasında yaşanan bir takım çatışmalardan dolayı. Peki Fury Road bizi bu kadar neden çekti? Yani baktığımız zaman öyle hacimli bir hikayeye sahip değildi. Akıp giden bir süreç vardı sadece. Son derece kısa ve anlatı açısından da ekonomik sayılabilecek bir zaman aralığından bahsediyorduk ve ilk defa Mad Max'in bu kadar pasifize bir şekilde karşımıza çıktığını gördük. Aslında normal şartlar altında Fury Road'u sevmemek için çok fazla elimizin altında bahane vardı. Fakat George Miller o kadar hızlı bir şekilde izleyiciyi bu anlatının içerisine attı ve hiçbir şey hakkında düşünmemenizi sağlayacak kadar hızlı işleyen bir yapı ortaya koydu. Bu açıdan da bu kadar hafif bir hikayenin bu kadar yüklü bir akışla veriliyor olmasının şokunu yaşadık belki de. Özellikle işte o Mad Max'le birlikte özdeşleşmiş olan o modifiye arabaları artık üzerimize kürek bokuyla sallıyordu Miller abimiz. Bununla birlikte tamamen organik bir sinema yapma derdindeydi. Minimum CGI ile maksimum verimlilik elde etmeyi başaran muhteşem bir yapım vardı ve koreografi anlamında da üzerine o kadar uğraşılmış görünüyordu ki bir takip akışı etrafında gerçekleşen bir dans şovu izliyorduk. Bu dans şovundan arta kalan zamanda da Mad Max karakterinin hemen yanına konumlandırdığı, Mad Max'in artık pasifleşen durumunun aksine hali hazırda mücadele halinde olan ve genellikle post apokaliptik filmlerin temel kodundaki o vaat edilmiş topraklar, burada da yeşil topraklardı ismi, vaat edilmiş toprakların arayışına en net bir şekilde girişmiş olan bir karakter vardı. Bu karakterin vaat edilmiş topraklardan çıkıp geldiğini seyir sırasında düşünmüyorduk. Yani yine bir anlatının, yine bir mitin peşinden gidiyorlar galiba sorusu vardı izleyicilerde. Dolayısıyla gerçekten mücadeleci bir kadın karakterle tıpkı 80'li yıllardaki Ripley gibi, tıpkı Sarah Connor gibi muazzam bir yırtıcı karakter konumlandırmayı başardı George Miller. O sebeple kendi anlatı dünyası içerisindeki o matematiksel değişimleri çok fazla önemsemedik. Yani Tom Hardy'nin Mad Max suretinde bu kadar pasif kalması bizi o kadar şaşırtmadı. Fakat bununla birlikte hani filmin neredeyse yarısı boyunca sönümlendirilmiş bir libidinal güç olarak karşımıza çıkan Max son derece kritik anlarda yine olaylara yön veren karakter olması sebebiyle bizden çok fazla karşılık buldu. Ve Fury Road ilk başta kabul etmemiş olsak da bugün alçak gönüllü bir şekilde Söyleyebiliriz ki bir Mad Max Road Warrior hayranı olarak söyleyebilirim ki Fury Road gerçekten de ilk 3 filmin önüne geçmesi açısından günümüz sineması adına da özellikle de organik yaratımlı sinema adına da muhteşem bir başarıydı. Şimdi bu başarının üzerine bu kadar kısa sürede böyle bir başarısızlığın geleceğini düşünmüyorduk. Evet, bingo, konumuza geliyoruz. Şimdi George Miller bildiğiniz gibi araya izleyiciden gayet karmaşık yorumlar alan 3000 Years of Longing filmini de ekledikten hemen sonra yeni Mad Max filmi için çalışmalara başladı. Fakat zaten Fury Road'un hemen ardından Furiosa'ya özel bir bölümün geleceği yazıldı, çizildi. Tabii ki biz o zamanlar triviaları okuma gereği duymadığımız için ya da ne bileyim George Miller'ın bütün demeçlerine kalkıp da bakmak zorunda hissetmediğimiz için kendimizi sadece önümüze konumlandırılan ürünle ilgilendiğimiz için bu hikayenin aslında Fury Road'un öncesine dayandığını, yani yazım aşamasında öncesine dayandığını fark etmedik. Bu hikaye ilk olarak belki bir çizgi roman adaptasyonu olur düşüncesiyle yaratılmış. Sonrasında Fury Road'un araya girmesiyle birlikte bir süreliğine ertelenmiş. Aslında burada şöyle bir durum var. George Miller başından beri Max oyunun dışında bırakmak istediği fakat Wasteland'e geçecek bir hikaye anlatmayı düşünüyor. Bunun bu kadar keskin olmasının hayranlardan büyük bir tepki toplayacağına dair de bir çekincesi var. Fury Road sadece bu çekinceyle yaratılmış bir filmdir demek yanlış olur ama Miller'ın başından beri düşüncesi bir kadın karakterle Wasteland hikayesi anlatmak. Dolayısıyla Fury Road bir geçiş filmi olarak aslında ideal bir film. Çünkü zaten Max'in bütün işte akli melekelerini artık yitirmek üzere olduğu, her şeyini yitirmiş, her şeyini kaybetmiş ve uğrunda mücadele edecek bir şey kalmamış bir adam olarak oyunun dışına çekilmesi zaten çok kolay. Böyle bir durumda oyuna daha dinamik, davasına daha hakim, en azından umutlarını henüz yitirmemiş bir kadın karakter konumlandırmak hiç de yanlış değil. Yani bu yüzden kalkıp da otomatik olan George Miller SJW'ye mi daldı demek George Miller'ın özünde ortaya koymuş olduğu ürüne bir hakaret. Şimdi burada kendisine getirilen şu eleştiriyi de çok anlamsız buluyorum. İşte içinde Mad Max olmayan Mad Max filmi mi olur? Yahu arkadaş, zaten bu Mad Max filmi değil. O kanon içerisinde geçen bir başka hikaye. Yani bu sanki hayatımızda ilk defa olan bir şeymiş ve olumlu örnekleri yokmuş gibi davranmanın bir anlamı yok. En basit örnek, en elle tutulur örnek tabii ki Rogue One. Bir Star Wars evreni içerisinde içinde hiçbir şekilde Jedi görmediğimiz bir Star Wars filmi yapılabiliyor muymuş? Gayet de yapılabiliyormuş. Yani kalkıp da yeni üçleme gibi eski Star Wars filmi hayranlarını toplayalım, bir lise partisi yapalım ve o partinin tam ortasında da Star Wars'a dair her şeyle nasıl dalga geçtiğimizi, nasıl billur geçtiğimizi bütün herkes duysun dercesine serinin milasıyla kıçını silen bir yapım falan yoktu. Rogue One gerçekten de oturaklı, muazzam bir saga hikayesi sunuyordu. Aynısı burada da var. Yani aslında buna bir Wasteland hikayesi deselerdi herhalde kimse bu kadar garipsemeyecekti ama satması adına tabii ki bir Mad Max saga ibaresi koymaları, vay ulan içerisinde Mad Max yok, Mad Max'i neden tırnak içerisinde layıkıyla göremiyoruz diye ağlaşmalara yol açtı ama Filmin sorunu zaten bu değil. Filmin genel olarak zaten sandığımız kadar bir SJW batağına batmış diğer filmler kadar bir sorunu da olduğuna inanmıyorum. Paketinde büyük bir sorun var. Serim kısmında çok büyük bir sorun var. Beklentiler açısından bir sorun var bu arada. Yani başlı başına bambaşka bir film olarak değerlendirsek bunu mesela bu kadar sorun olarak da gelmeyecekti bizim gözümüze bunlar ama Mad Max çıkartması yapıştırıldığı andan itibaren gözler illaki sorun aramaya başladı. Özellikle Fury Road'un o yüksek tempolu akışından ve kalite kokan sinematografisinden kaynaklanan o beslenme alışkanlığı burada kendisine tam olarak yer bulmuyordu. Her ne kadar evet bu film tamamen George Miller'ın elinden çıkmış kaliteli olmaya uğraşan bir film demeye çalışsak da Miller Fury Road'un hemen sonrasında bu filmi çekmek istemiş ama 9 yıl beklemek zorunda kalmış ki bu da bence bazı açılardan Miller'ın bu öyküyü anlatma konusundaki arzularını öldürmüş olabilir. Yani ilk başta o Fury Road'un gazıyla sıcağı sıcağına bu film gerçekleşmiş olsaydı belki tempo açısından bu kadar büyük sıkıntılar yaşamayan ve ona çok daha rahat entegre edilebilecek hem ruhen hem de enerji olarak çok daha rahat bir şekilde Fury Road'un prequel'ı olarak kabul edebileceğimiz bir yapım olabilirdi. Fakat bu filmin, bu yapımın 9 yıl beklemesinin sebebi Miller ve Warner Bros. Arasındaki yaşanan tazminat anlaşmazlıklarının çözüme kavuşmasının beklemesi. Yani oradaki hukuki süreç bu filmin yapımını bir miktar ötelemiş oluyor. Bununla birlikte evet tekrar emlak barışı sağlanıyor, tekrar masaya oturuluyor ve bu film artık çıksın. Zaten çok uzun süre bekletilmesi anlamsız olan bir film deniliyor ve 168 ile 178 milyon dolar arasında bir bütçe teslim ediliyor Miller'a ki Miller'ın bu zamana kadar kameranın arkasına geçtiği en pahalı film olma özelliğine de sahip. Yani bakınca 172 milyon dolar getiriyor belki ama 172 milyon dolar tabii ki Warner'ın dişinin kovuğuna girecek bir getiri değil. Yani böyle bir yapıma bu 9 yıl aradan sonra soyunmak, özellikle de Fury Road gibi muazzam bir yapımın gazıyla girmek tabii ki amorti olarak düşünülmeyecektir. Yani burada filmin hiçbir şekilde kar getirmiyor olması Warner açısından zaten ulan keşke girmeseydik bu topa, ne gerek vardı, Fury Road'la birlikte zirvede bırakıldık homurtularına dönüşmesini sağlıyor. Miller'ın burada yapmaya çalıştığı şeyi ben bu kadar da hani tukaka edilmesini anlamıyorum. Bence Miller saga içerisinde oldukça tutarlı bir prequel hikayesi anlatmak için uğraşmış ve bu hikayeyi sererken de tabii ki süre elbette ki çok uzun ki 148 dakikalık süresiyle bu zamana kadar çekilmiş en uzun Mad Max filmi olmanın yanı sıra da yanılmıyorsam George Miller'ın da en uzun süreye sahip filmi olma özelliğini taşıyor. Böyle bir anlatının altından kalkmak belki de hani bu kadar çetrefilli bir prequel hikayesi anlatma konusunda uzunca bir ara vermiş olan George Miller'ı da zorlamıştır diye tahmin ediyorum. Fakat filmin genel olarak kabul edilmemesinin, beğenilmemesinin sebebini aslında iki temel noktaya bağlamak mümkün. Bunlardan birisi ne yazık ki bana kızmayın ama Anya Taylor-Joy'un namı değer Merve Boluğur'un ABD şubesinin filmdeki varlığı. Bakınca Anya Taylor-Joy nedense hani filmlerde ekran karizmasına sahip bir karakter olarak görülmüyor. Elbette daha eklektik görsel zevke sahip olduğunu düşünen bazı arkadaşlar çok seksi, çok güzel Falan bulabiliyorlar bu ablayı ama genel izleyiciye baktığımızda ne yazık ki itici olma gibi bir özelliği var. Açık olmak gerekirse ben de kendisini sinemada izliyor olmaktan pek fazla keyif almıyorum. Yani antipatik bulduğumu söyleyebilirim ama buradaki eforunu takdir ediyorum ve buradaki eforu birazcık bana samimi geldi diyebilirim. Ama dediğim gibi her yapımın içerisine benzer yüzlerin sokulması ve bu benzer yüzlerin de artık hani belli bir kitlenin gerçekten hiçbir şekilde ilgisini çekmiyor olması gişeye çok büyük etkiler ediyor. Yani bunu yapımcılar bilmiyor değil bu arada. Fakat nedense hala aynı karakterler gözümüzün önüne sokuluyor ki zaten film gelmeden önce işte Charlize Theron bir taraftan övüyordu bu ablamızı, yani işte şöyle geleceğin oyuncusu, böyle bilmem ne, iyi ki de Furiosa'yı oynuyor falan diyordu. Diğer taraftan George Miller yani Taylor Joy yoksa arkadaş ben yokum, bu filmi çekemem moduna falan girmesi. Yani bu açıklamalar da gerçekçi gelmiyor demek ki insanlara. Bu insanlar bu yeni karakterleri, işte Zendaya'ları, Taylor Joy'ları izlemeyi çok fazla istemiyorlar. Bu artık bizim tezimiz değil arkadaş. Bunu gişede görüyoruz. Yani bunun üzerine gitmenin ya da bunun üzerine artık temcit pilavı gibi aynı şeyleri tekrarlamanın bir anlamı yok. Gişe rakamları zaten ortada. Diğer taraftan Chris Hemsworth'un Dementus güzellemesine baktığımızda çok fazla tartışma konusu oldu. Çünkü bir taraftan parodik bir yanı var. Diğer taraftan Chris Hemsworth'un gerçekten de bir karaktere bürünmek için ciddi bir efor sarf ettiğini görüyoruz. Yani başarılı veya başarısız olması tartışmalı. Çünkü kimilerine göre tam da bu sebeplerle başarılı ve kimilerine göre de aynı sebeplerle başarısız bir imaj taşıması vardı burada. Fakat Chris Hemsworth'un bu kendine biçilmiş olan bendi aşmaya çalışması, onun üzerine çıkmaya çalışması gözle görülebiliyordu. Yani bu kadar kolaycı bir şekilde bir şeylerin üstesinden gelmeye çalışan bir performans yoktu ortada. Dolayısıyla evet, Dementus'a baktığımda bir tarafıyla parodik, böyle kaotik nötr, nasıl diyeyim, lawful evil mı diyeyim ona, ne diyeyim, FRP tabiriyle konuşacak olursak, evet bu yeni minimal diktatörün ve hani başarısız birazcık da denyo bir diktatör portresi olarak izleyiciden bir karşılık bulmasını beklemiyor değildik. Yani aslında Chris Hemsworth tam da bu sebeplerde hem yerin dibine sokuldu hem de aa ulan Chris Hemsworth'te de ne cevherler varmış da haberimiz yokmuş dedirtti. İki tarafa da çok fazla yanaşmadan şunu söyleyebiliriz. Evet, temiz bir oyunculuk ortaya koymaya çalıştı. Bu kadar girif bir karakter olmasına rağmen Dementus karakteri. Anya Taylor-Joy'a baktığımızda ise gerçekten tekinsiz, tabii ki bir Charlize Theron olmasını beklemiyoruz. Bir Charlize Theron karizmasını taşımasını, bir Charlize Theron enerjisini taşımasını da beklemiyoruz ama Junior Furiosa olarak bence kendisinden beklenebilecek, imajından beklenebilecek her şeyi vermeye çalıştığını da görebiliyoruz. Bütün bunlarla birlikte mesela Chris Hemsworth'e göre prodüksiyon süreci en tıkır tıkır işleyen film olarak kabul ediliyor ki Furiosa kadar olmasa da burada da bir dolu parçacıklı partiküllü aksiyon sahnesi vardı. Yani George Miller ve ekibi bu aksiyon matematiğini iyi bir şekilde çözmüş diyebiliriz.
Fakat buradaki sorunlardan biri şu ki bence bunu bir sorun olarak kabul edebiliriz. Fury Road'da 2000 parça CGI vardı ve gerçekten de daha önce de dediğimiz gibi bütün o parçacıklı aksiyonu görebildiğimiz temiz görüntüler sunan tamamen organik bir sinema vardı. Belki de onu bu kadar değerli kılan organik sinemayı bize tekrar hatırlatması, tekrar solutmasıydı. Furiosa'da ise bunun 10 katı kadar CGI müdahale var. Dolayısıyla yani bütçenin de Fury Road'dan fazla olmasının sebeplerinden biri akışta devinimi olan bir kovalamacayı filmin finaline kadar soluksuz bir şekilde sürdürme amacı olmamakla birlikte burada çok fazla CGI müdahale var ve çok fazla bağırıyordu o CGI müdahaleler. Bu da belki Fury Road'un anısına bir saygısızlık olarak kabul edilebilir. Çünkü burada birazcık daha hızlıdan ortaya çıksın diye uğraşılmış ki 78 gün sürmüş gerçi çekimleri, yani çok da kısa bir süre sayılmaz. Fakat biraz daha Fury Road kadar ince işlenmiş, sık dokunmuş bir yapım olmaması sebebiyle tabii ki onun kadar büyük bir karşılık bulmayacağını biliyorduk ama bu kadar çuvallar mıydı gişede diye soracak olursanız ben bu kadar çuvallayacağını düşünmüyordum açıkçası. Bugünün film izleme alışkanlıkları düşünülünce şaşırtmıyor ama genel olarak çuvallama bekliyor muydum? Açıkçası beklemiyordum. Ki zaten George Miller da bu filmin prodüksiyon sürecinin çok daha kolay geçtiğinin altını çiziyor ki bunun uzmanlıktan ziyade hem dediğim gibi Warner Bros. İle sağlanan o barış hem de Fury Road kadar farklı bir iddia ile yola çıkmamış olması, daha iddiasız bir hikayeyle, oturaklı ağırbaşlı bir hikayeyle, ağırbaşlı burada yanlış olacak ama demek istediğimi anladınız işte. Daha böyle durağan, ritmi aman aman izleyicinin adrenalini coşturalım matematiğine göre ayarlanmadığı için belki de bunu mu kabul edemedi izleyici? Burası tabii ki soru işareti ama dediğim gibi genel olarak insanlardaki sinemaya gitme alışkanlığının azalması özellikle son 3 yılda filmin bir diğer darbesi oldu diyebiliriz. Yani burada sadece evet yapım bekleneni vermiştir, verememiştir, bunu sabaha kadar tartışabiliriz ama izleyicilerin artık sinemaya gitme sıklığında da bir eksiklik olduğunu da buraya iliştirmek lazım. Bütün günahı Furiosa'ya çakarsak bu da birazcık ayıp olur gibi geliyor bana. Diğer yandan da Anya Taylor-Joy'a bu kadar çakıyoruz. Gelen giden çakıyor ama kızcağız bir sene boyunca dövüş ve figürasyon eğitimi almış. Yani eforunu perdede görmek çok zor değil. Hem oyunculuk açısından hem de işte fiziki beceriler açısından. Fakat sıkıntı şu ki bir sene boyunca dövüş eğitimi almış bir karakterin koreografilerini temiz bir şekilde göreceğimiz sahneler isteriz. Yani ne yazık ki Furiosa'da bu kadar temiz sahneler var mı? Yok. Bu da belki bir taraftan tamam anladık, Anya Taylor-Joy'u pohpohlamaya çalışmak için artık bu bilgiler bir yerlerden servis mi ediliyor diye soranlar oluyor. İş artık iyice paranoya kısmına bağladı ama bunun biraz daha temiz bir şekilde perdede görünmesini isterdik izleyiciler olarak. Bunu görmemek de bir eksiklik oldu tabii ki. Bütün bunlar bir araya gelince de Furiosa'nın batması aslında dediğim gibi yani Furiosa bütün bunlar bir araya gelince de batmayabilirdi. Batması birazcık şansla da alakalı. Yani içinde bulunduğumuz dönemde artık sinema perdesinde göreceğimiz dolgun bütçeli yapımlarda zaten kesif bir azalma var. Diğer taraftan bu dolgun bütçeli yapımların da çok azı gerçekten izleyiciye talep ettikleri kaliteyi sunuyor. George Miller'ın bu kaliteyi sunmak adına son derece Samimi bir şekilde çalıştığını, samimi bir şekilde uğraştığını görmemek mümkün değil. Doğru bir enerji var fakat ne yazık ki yanlış bir zamanda ortaya çıkmış doğru bir enerji var. Şöyle bir secereyi tekrar çıkaracak olursak ortaya, öncül filmi olan Fury Road'un gölgesinde kalan ve gölgesinde kalması kadar da normal bir şey yok bu arada. Yani doğası gereği gölgesinde kalan diyelim. Bununla birlikte adları artık neredeyse SJW ile böyle yan yana konulmuş olan Chris Hemsworth ve Anya Taylor-Joy'un varlığıyla birlikte izleyicide sinemaya gidecek kadar bir ekran karizması var mı yok mu sorgulamasına sebep olan, tırnak içerisinde yine aradığımız gibi bir Mad Max olmadığı için kavram karmaşası, yani bu bir Mad Max filmi ama niye Mad Max yok sorusu sordurması sebebiyle biraz da izleyici tarafından yanlış anlaşılmış, yanlış değerlendirmenin de kurbanı olmuş bir yapım vardı diye düşünüyorum. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda paylaşır ve beni bir miktar daha bu konuda aydınlatırsanız çok ama çok sevinirim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.